Merhaba, size bu kaydımda Satürn'ün Vedik astroloji prensiplerince 11. evde, bir doğum haritasının 11. evde bulunmasına dair yorumlarımı aktaracağım. Hem geciktirici, zorlayıcı, kısıtlayıcı özellikleriyle biliniyor Satürn. Hangi evdeyse o evin konularını biraz zorlaştırıyor. Bunu astrolojiyle ilgilenen herkes aşağı yukarı biliyor. İşte 11. evin konuları nedir? Arkadaşlıklar, dostluklar, çevre, iş çevresi de olabilir. Hani benim dışımdaki büyük kalabalıklar gibi düşünebilirsiniz. Kendiniz dışın. Ben sen durumları vardır ya, o yakın yüzleşmelerdir. Bu 11. ev ise biraz hani başkaları, büyük kalabalıklar, benim karşımda duran büyük kalabalıklar manasına geliyor. Yani arkadaş çevresi, dost çevresi gibi düşünülebilir. Abi, ablalar da dahildir. Sizden büyük kardeşler ya da yani abi abla gibi gördüğünüz diğer figürler, gerçek abiniz, ablanız değillerse bile size abilik, ablalık yapan kişiler de 11. ev konularıdır. İşte Satürn buradayken biraz hani çevrenizdeki çevreyle ilişkilerinizi birazcık mesafelendirebilir, azaltabilir. Az arkadaşınız olabilir, az ama özdür. Ya da tanıdığınız kişiler genellikle iş üzerinden tanıdığınız insanlardır. İş üzerinden tanıdığınız kişiler biraz daha fazla, daha kalıcıdır hayatınızda. Diğerleri daha az kalıcıdır. Belki de hani sosyal ortamlarda bulunmaktan hoşlanmıyor da olabilirsiniz. Ya da hani size biraz yük gibi geliyor olabilir. Ya da belki de zaten böyle bir hani yeterince sosyal ilişkileri yürütecek kadar iyi sosyal becerileriniz de olmayabilir. Ya da bunlar zamanla gelişebilir daha doğrusu. Çünkü Satürn 11. evde, ya 11. ev Upachaya denen zamanla gelişen evlerden biridir. 3. ev, 6. ev, 11. ev Upachaya evlerdir. Kısmen 10. evde o konu biraz tartışmalı ama 3 ve 6 11. evler Upachaya evleridir. Yani ne demek bu? Zaman içerisinde çözülüyor, zaman içerisinde hallediyor anlamına geliyor. Yani Satürn 11. evde olan kişi hiçbir şey yapmasa bile belki sosyal ilişkileri zayıf, işte insanlarla bir sosyal ilişkiyi nasıl sürdürmesi gerektiğini bilemiyor olabilir, bu konuda beceriksiz olabilir. Ama bu belli bir yaştan sonra, özellikle 35-36 gibi Satürn'ün olgunlaşma yaşından sonra oldukça düzelen de bir durum. Kişi hiçbir şey yapmasa bile hani zaten zamanın getirdiği, yaşın getirdiği, tecrübenin getirdiği olgunlukla bir şekilde bu konuyu da hallediyor. Dolayısıyla eğer çok genç bir Satürn 11'seniz Evet, hani bu konudaki farkındalığınızı artırmak ve belki biraz bu süreci öne almak isteyebilirsiniz. Ama zaten belli bir yaşın üstündeyseniz birazdan anlatacaklarımı halletmiş olabilirsiniz. Ama yine de zaman zaman sizi yokluyorsa alarmda olun tabii. Çünkü Satürn'ü ne zaman yanlış kullanırsak o zaman hayatımıza Kuzey Ay düğümünün, Rahu'nun bulunduğu evle ilgili konular sorunlu bir şekilde hayatımıza girebiliyor. Yani Satürn aşağıya, <laughs> Rahu içeriye gibi düşünebilirsiniz. Satürn'ü hep dik tutmak gerekiyor. Bunu zaten daha önce yine kanalımda olan Satürn'ün Kuzey Ay düğümüyle olan ilişkisi isimli videoda kayıtta detaylıca anlattım. Onu tekrar dinleyebilirsiniz aralarındaki bağlantıyı anlamak açısından. Şimdi buraya kadar anlattıklarım Satürn'ün çok standart 11. evde bulunuşuna dair konulardı. Biraz daha böyle hani psikolojik çözümlemelerine gelirsek. Şimdi şöyle, Satürn 11. evde olan kişiler başlangıç safhasında aslında kendinde sevmediği şeylere çok odaklanabiliyor. Yani kişi kendinde, bedeninde, kişiliğinde ya da ruhunda sanki pis, değersiz, zehirli bir şey varmış gibi gelir ve bu sebeple de hani bu pislikten, bu kirden, bu zehirli şeyden arınmak için biraz takıntılı ve tekrarlı davranışlar sergileyebilir. En tipik manada hijyen takıntısı olabiliyor Satürn 11'de. Takıntılı bir şekilde hani elini yıkayan insanlar mesela. Yani bu görülebiliyor. Herkeste olacak <laughs> demiyorum bakın. Eğer bu varsa Satürn 11 iyi bir Satürn değil. Yani zararlı çalışıyor sizde bu ve bunu bir an önce düzeltmeniz gerekiyor manasında söylüyorum. Ya da hani bu bir hijyen takıntısı değildir de başka herhangi bir takıntı, yani aklıma ilk hijyen geldiği için bunu söyledim bu arada. Yani ne bileyim işte hani bir vazonun bir yerde belli bir noktada işte milimetrik bir şekilde durması gerekliliği mesela, buna takıntılı olmak da Satürn 11 unsuru aslında. Ya da ne bileyim belli saatte belli şeyleri yemek, onu yemek, bunu içmemek gibi şeyler. Bunlar da biraz Satürn 11 hikayesi. Ya da çok tekrarlı çalışmalar yapmak. Özellikle Satürn 11 çocukları, gençleri, hani okul çağında olan kişiler çok çalışkan olabiliyorlar. Ama bunu böyle bu durumu çok abartabiliyorlar. Yani o kadar yani hani ya herkes de bir ders çalışmak ne güzeldir de hani böyle takıntılı ve abartılı şekillerde hani bazı çalışmaları yapmak ya da hani odaklandığı şey neyse, elindeki proje neyse onu böyle aşırı odaklanarak, aşırı fokuslanarak, işte hani ondan başka hiçbir şey düşünemeyecek halde bir şekilde bunu yerine getirmek gibi durumları olabiliyor. Kesin olacak demiyorum ama genellikle gençliklerinde bir konuda ya hijyen olur ya işte ders olur, bir Başka bir konu olur. Takıldıkları şeyler çok takıntılı çalışmaları veya da takıntılı konuları olabiliyor. Ya zaten Satürn 11. evdeyken 1. evinize 3 burçluk görünüm yapıyor. 1. ev beden, ben, kişilik. Yani aslında bu kişiler kendilerini hem bedenlerini hem kişiliklerini, kendilerini dış dünyaya yansıtma şekillerini mükemmel yapmaya çalışıyorlar aslında. Kendi bildiklerince mükemmel her neyse, kendi kabullerindeki mükemmel her neyse, onu yapmak için çok böyle hani yılmaz bir savaşçı haline geliyorlar. Bu Satürn'ün ilk hatası. İkinci hatası aslında yine benzer bir noktada. Bu Satürn'ün iyi yönetilmemeye devam ettiğinde bu sefer kişinin kendisini mükemmel yapma çabası iyice artar. Aşırı disiplinli ve aşırı kısıtlayıcı bir yaşam sürebilir. Yani böyle eğlencenin, tatilin, işini, odağını veya ideallerini bozabileceğini düşünebilir. Ve böyle hani bedeni, bünyesi, kişiliği, yaptığı iş, işte içinde olduğu aile, hani dışarıya itibarı, hani dış dünyadaki itibarını aşırı önemser ve her anlamda mükemmel bir örnek olmaya çalışabilir. Hani toplumda parmakla gösterilen kişi olmak adına ne gerekiyorsa yapabilir. Büyük idealleri uğruna kendini feda etmeye hazırdır. Hedefe giden yolda çabalamakta bir sakınca elbette yoktur. Ama genellikle esneklikten yoksun ve takıntılı bir şekilde hareket edebiliyorlar bu noktada. Yani aslında ilk hatasının biraz daha vahim hale gelmiş durumundan bahsediyorum ki zaten Upaçaya evlerde durum biraz öyledir. Yani daha diğer evlerde hep bir tahterevaliden bahsettim size. Satürn ya bir uçtan öbür uca savruluyordu mesela ama Upaçaya evlerinde bir uçtan diğerine savrulmuyor aslında. Aynı noktadan ilerliyor. Sadece onun daha vahim halini görüyoruz aslında. İkinci hatadan kastım bu. Aslında ikinci hata değil de ilk hatanın ilerletilmiş hali gibi de düşünebilirsiniz. Yani mesela işte ne bileyim bir sınav vardır. Hani sınav haftası geliyordur. Sınav işte finaller, midtermler falan geliyordur üniversite öğrencisi bir Satürn 11 için. Ama daha sınav haftasına ne bileyim işte daha 2-3 hafta vardır, 5 hafta vardır. İşte arkadaşlarla bir dışarı çıkılacaktır, bir tatile gidilecektir. Birçok insan, birçok genç en azından böyle biraz daha hani kafalar daha uçuk ya o yıllarda. Böyle kalkıp gidebilir yani hani eğlenelim, aa ne güzel bir fırsat diye düşünürken Satürn 11 hayır işte 3 hafta sonra sınavım var diye oturup daha 3 hafta olmasına rağmen hummalı bir şekilde çalışmalarına başlayabilir. Ama aslında zaten dönem içerisinde bile hiç bırakmıyor gibidir.
Ya da iş hayatına girdiğinde de her ne yapıyorsa, elindeki iş her neyse, onu böyle hani en mükemmel şekilde, böyle en bütün takdirleri toplayacak şekilde bitirmek için elinden geleni, hatta gelmeyeni de aslında gelmese iyi olur da ortaya dökebilir. Yani bunun için biraz etrafını da yorabilir. O kısmı da sıkıntı oluyor. Yani işte yakınlarını da yorabilir. İşte hadi gel şunu yapalım dersiniz. Hayır, o çalışması gerekir. Biraz ısrar ederseniz aslında sizin ne kadar da işte hani disiplinsiz olduğunuzu, işte onun planlarını bozmaya çalıştığınızı falan size söyleyebilir. Hani bir sıkıntılı bir durum çıkıyor ortaya. Son halinde ise krizli dönemlerinde ki o sıkıntı işte çok zorladığınızda belki de bu olur. Krizli durumlarda ortaya çıkabilir. Her zaman ortaya çıkmayabilir. İşte krizli dönemlerinde Satürn 11 kıskançlaşabilir. Çevresinden şüphe duyabilir. Bu birazcık da Satürn'ün 11. evden 8. eve görünümü gibi düşünün aslında siz bunu. Şüpheci olabilir. Çok negatifse de bunu aslında şöyle de bir tarzı var. Bunu da çok da saklamaz içinde. Direkt dümdüz ifade eder Satürn 11. Yani hani sen bana bunu bunu yaptın, ben de sana şunu şunu yapacağım şeklinde. Hani böyle bir gizli saklı bir şey de yoktur. Ajandası da yoktur. Onu kızdırırsanız ya da ne bileyim hani bir şekilde sizden huylandıysa, <laughs> bir şekilde huzursuz ettiyseniz size yani bu negatifliğini de çok dümdüz bir şekilde yansıtabilir. Aslında bütün bunların ardında Satürn 11'in hani bu negatifliklerin, hani bu saydığım negatifliklerin ardında ortada bunu gerektiren hiçbir sebep olmasa dahi kişinin kendini yeterince sevmeyişi, sevilmeye layık hissetmeyişi vardır. Çünkü 11. ev sevilmenin evidir. Satürn buradayken sevilme duygusu zayıftır. 5. ev sevmektir, <laughs> 11. ev sevilmektir. İşte kişi böyle hummalı çalışmalar yaparsa, bir şeyi mükemmel yaparsa, işte o her ne yapıyorsa, elindeki projeyi, dersi, kursu, işte ne varsa uğraştığı onu mükemmel yaparsa sevileceğini zanneder aslında. Yani Satürn 11'in anlaması gereken şu ki yaptıkları mükemmel bir şekilde ortaya çıkardıkları şeyler yüzünden kimse onu sevmeyecektir. Yani sevebilirler ama bu kalıcı bir şey değildir. Yani sevmek, sevilmek aslında bunlarla ilgili değildir zaten. Bunu anlaması gerekir Satürn 11'in. Ama yine kaydın başında da söylediğim gibi zaten bunu zamanla anlar. Yani hani genellikle dediğim gibi 35-36 en geç Satürn'ün olgunlaşma yıllarında kişi bunları artık anlamış olur. Bu biraz daha gençlikte sorun olmaya başlıyor. O yüzden Satürn'ün 11'de yerleşimi aslında Aslında hiç fena değildir. Çünkü kendini hiçbir şey <laughs> yapmasa bile tamir eder. Onun dışında Satürn'ün hani karşıtlık da yapıyor 5. eve. Bu da eğer Satürn 11'in bir çocuğu varsa, çocukları varsa ya da Satürn 11 bir öğretmense, yani hayatında gençler çok varsa etrafında, onlara fedakarlık yapıp durması gerekiyor olabilir. Yani o gençlerle muhatap olduğu süre boyunca. Çünkü Satürn karşı tarafa birazcık ayak uydurmak zorundadır. Onların huyuna suyuna göre gitmesi gerekir. İşte 8. eve de 10 burç görünüm yapıyor. Bu da az önce bahsettiğim biraz o negatiflik, hani kıskanç durumlar, krizli dönemlerinde, bakın her zaman demiyorum. Bunlara sebep oluyor olabilir ama bunun dışında işte 8. ev ortak mallar, mülkler, paralardır, kaynaklardır. Ortaklık yönetimi ni sorumluluk olarak üstüne alır genellikle Satürn 11. Yani ya da bir ailenin malı mülkü varsa onu ne yapacağız, ne edeceğiz, nereye yönlendireceğiz? Hani bir miras durumlarında hani olur ya bazen ailelerde bazı karışıklıklar, dededen <laughs> kalma bir arazi vardır, bunun nasıl bölüşecek, kim hangi şartlarda satılacak, nasıl paylaşılacak falan gibi konularda aslında biraz sorumluluk alma durumları olabilir. Diğerlerine göre daha fazla olabilir. Bundan başka tabii Satürn 11 hani iştir ya Satürn. 11. evde şeyleri destekliyor. Yani işte dernektir, kulüptür, bir takım partiler, organizasyonlar, etkinlikler, bu gibi yerlerde öne çıkmayı, buralarda görev almayı, bir dernek üyesi olmayı, bir dernek işte ne bileyim yöneticisi olmayı da destekler. Eğer bu gibi alanlarda bir şekilde bulunuyorsa oralarda görev almayı da destekliyor. Yine bu bahsettiğim durumlar işte 11. eve bir Venüs görünümü vardır, Jüpiter görünümü vardır. Bu bahsettiklerim daha rahat çalışır. İşte Mars görünümü vardır, Plüton vardır, ne bileyim hani kuzey güney ay düğümleri vardır. Bu bahsettiğim etkiler daha vahim şekillerde, daha zor şekillerde çalışabilir tabii ki. Şimdi şifa niyetine şunları söyleyebilirim. Aslında ilk başlangıç safhasında hani hijyen takıntısı olabilir, işte şu eşya şurada dursun tarzı takıntılar olabilir ya da takıntılı tekrarlı çalışmalar yaptığı safhalarda işte Bach çiçeklerinden crab apple, yabani elma çiçeği özütü önerilebiliyor. Ama bu yoksa işte yabani elma, ya elma aslında biraz elma tüketmeleri, mümkünse organik elma yani tüketmeleri önerilebilir.
Böyle aşırı kısıtlayıcı bir yaşam sürmeye başladıysa hani şey gibi, işimi bitirene kadar yemek bile yemeyeceğim. Olur ya böyle hani gerçekten büyük bir hani kilitlenme durumunda kayalık suyu, rock water. Aslında rock water o da bir çiçek özütü diye geçse de bu bir çiçek değil. Bu kayalık suyu aslında doğal kaynak suyu aslında. Yani doğal kaynak suyu içmenizi öneririm. Doğal kaynak suyunu daha bol tüketin, eğer zaten tüketiyorsanız biraz miktarını da artırabilirsiniz. En çok bu hani krizli dönemlerinde belki o hani kıskançlık, negatiflik ya da dümdüz böyle sen bana bunu yaptın, ben sana onu yapacağım falan modundayken de çoban püskülü çiçeği öneriliyor. Çoban püskülü ya böyle hani yılbaşı zamanlarında o yılbaşı ağaçlarının ya da ortam süsleri için kullanılıyor. Bu benim bildiğim zehirli o bitki. O yenir içilir bir şey değil. Yani bahçe çiçekleri kullanıyorsanız onun özütünü tabii ki güvenli bir şekilde ayırıyorlar ama o kırmızı şeyli böyle sert minik minik kabukları da olan bir bitki o. Yani Google'larsanız bulursunuz, anlarsınız neden bahsettiğimi. O çiçekten evinizde bulundurursanız, yani yılbaşı zamanları böyle hani sokakta çiçek satıcılarında bile oluyor ama başka zamanlarda ben pek görmedim, illa vardır bir yerlerde, çiçekçilerde falan. Evinizde bulundurursanız Satürn 11 için şifa niyetine bunu da önerebilirim. Ha bulunduramıyorsanız en azından işte resmi, posteri, bir ekran görüntüsü ekran arka planı, screen saver <laughs> falan olarak kullanmayı da düşünebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka Satürn kaydında görüşmek üzere. Hoşça kalın.